Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Öncelikle iki sene önce yaşanan bir felaketin yıl dönümündeyiz. Bütün canlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır diliyorum. Onların acıları da bizim acılarımız. Allah tekrarını yaşatmasın diyelim. Hemen mecbur işimize bakmak zorundayız. Hemen bir villamızı tanıtacağız size. İki dönüm arazi üzerine kurulu toplamda altı adet villa var. Bunun dört tanesi satıldı, iki tane kaldı. Birinin fiyatı sekiz milyon iki yüz bin lira. Bizim size tanıtacağımızın fiyatı sekiz milyondan pazarlığımız mevcut. Her villanın kendine ait müstakil girişi mevcut. Ortak kullanım havuzu da e, vardır diyelim. Hemen şöyle içeriye doğru geçelim. Burada hemen bir otopark alanımız var. Tek araçlık. Hemen sol tarafta da bize ayrılmış bir bahçe alanımız var. Bahçe alanımız yeşillendirmesi yapılmış. Siz dilerseniz burayı ekip biçebilirsiniz veya meyve ağaçlarıyla da detaylı süslemeler yapabilirsiniz. E, altmışa altmış burada seramiklerimiz mevcut. Seramiklerimiz binanın, bütün binaların hepsinde aynıdır. E, buradan baktığınız zaman iki kat ama alt katta da çok geniş bir oda var. dört artı bir dedik. O odayla alakalı da içeride bir takım istişareler yapabileceğimizi düşünüyoruz. Hemen kot farkından dolayı istinat duvarları var. Şu alan bize ayrılmış bölüm tahmini üç yüz otuz üç yüz kırk metreden fazla. Burada arsa payımız var. İki katlıdır. üç artı bir ebeveyn banyoludur. Hemen bir havuz alanına da geçelim. Havuz alanımız ortak kullanımlıdır. Hemen altı basamaklı bir merdivenden çıktığımız zaman burada siteye tahsis edilmiş bir e, havuz alanımız mevcut. Çocuk havuzumuz da mevcut. Binanın e, peyzaj alanları tamamen fayanslarla çevrili durumda. Çok geniş kullanım ortak alanımız yok burada. Herkese tahsis edilmiş e, bahçelerimiz kendimize ait arsa paylarımızdan dolayı sadece havuzu ortak kullanabiliyorsunuz. Güzel bir site, mantıklı. sekiz milyon olması da bizi cazip kıldı. Buraya, buranın çekimini yapmak istedik siz değerli müşterilerimiz için. Hemen binamıza doğru geçelim. Dediğim gibi burada altı tane basamak var. Burada kendi yaşam alanım, alanlarımıza geçiyoruz. Denize mesafemiz bir buçuk kilometre. bir buçuk kilometrelik bir mesafedeyiz. Erişimimiz kolay. Dik rampalarda değiliz. Merkezi lokasyondayız. Bunun da görüntülerini siz drone ile beraber izleyebilirsiniz. Burada bir veranda alanımız var. Küçük bir sundurmamız var. Siz isterseniz burayı kapatıp ayakkabınızı da buraya koyabilirsiniz. Garaj alanımız, peyzaj alanlarımız yeterli durumda diyelim. Hemen evimizin içerisine doğru gelelim. Ev, çelik kapıyı açtığımız zaman burada bizi bir salon karşılıyor. Her taraf pencereyle gün ışığını alması için fazlaca koyulmuş durumda. Şuranın otomatik panjurunu açamadık. Sinekliklerimiz yok ama bütün pencerelerde Otomatik panjur, panjurlarımız mevcut. Spotlarımız, avizelerimize kadar hepsi yapılı durumda. Şurada da yarı açık bir mutfak alanı var. Salon alanımız gayet yeterli durumda. Çift taraflı T V ünitesi. Yani tahmini burada yirmi beş metrekareye yakın bir alanımız var. Bütün camlarımız sürgülü. Şurada karşılıklı iki tane de açılabilir dikey vasfas camları da koyulmuş durumda. Burada düğme değil de, e, kumanda tercih etmişler. Bu da güzel olmuş. Televizyon ünitesi alanı bu tarafta çok rahat bir şekilde dizayn edebilirsiniz. Daha önce biz bir çekim yapmak istedik. Hemen yan tarafta eşyalıydı o. Tabii o hızlı bir şekilde satıldı. Dediğim gibi üst tarafta aynı, aynı tarzda aynı şekilde bir villamız daha var. Bu ikisi kaldı. Fiyatını tekrar söyleyelim. Buranın fiyatı sekiz milyondan pazarlıklı. Yukarıdaki villamız ise sekiz milyon iki yüz bin T L'den pazarlıklı diyelim. Hemen mutfak alanımız burası. Siz dilerseniz burayı ayrı mutfak haline de çevirebilirsiniz. İsterseniz bar yapabilirsiniz. İsterseniz burayı duvar örüp bir kapıyla ayrı mutfak şekline dönüştürebilirsiniz. Mermer bir tezgahımız var burada. Fayans, e, dolap arası fayanslarımız beyaz tercih edilmiş. Gerçekten güzel olmuş. Kapak sayılarımız da yeterli durumda. Hemen burada da çift açılır bir pencere alanımız var. Gün ışığını güzel alıyor. Hemen bu tarafa geldiğimiz zaman da karşıda bir, e, bu kat için tahsis edilmiş bir tuvalet alanı var. Büyük bir niş yapılmış. Bir tane lavabo ve bir tane klozetten oluşmakta. Yeterli. Alt kata bakalım mı? Bir bakalım. Biraz fazla yankı yapıyor ama siz burayı nasıl değerlendirirsiniz? Kocaman bir alan var burada. Çok fazla yankı yapıyor burası. Siz dilerseniz burayı spor salonu haline getirebilirsiniz. Sinema odası yapabilirsiniz. Buranın toplamda herhalde altmış beş yetmiş metrekareye yakın bir oturumu var. Bu dediğim gibi burası tamamen size kalmış. Fazla yankı yapan bir yer. Spor salonu da olabilir. Sinema odası da olabilir. Dilerseniz de kiler olarak değerlendirebilirsiniz. Ama büyük bir alan. Bence burayı sinema odası haline getirebilirsiniz. Üst katta da toplamda üç adet odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Merdivenlerimiz gayet geniş. Kedi gözlerimiz hemen, e, basamakların dibine yapılmış durumda. Wall washer karşıda. Fiyat olarak gayet mantıklı bir yer. Hemen girişin sağ tarafında bir odamız mevcut. on beş metrekare civarında. Burada da toplamda iki adet pencere ve gün ışığını güzel alıyor. Yatak başlığını bu şekilde düşünmüş, düşünmüşler. Prizlerden anladığım kadarıyla. Bir adet de burada iki odaya açılan balkon alanı var. Buradaki alan da gayet yeterli durumda. Yani merkezi lokasyonda kalıyoruz. Denize mesafemizi söyledik. Drone görüntülerinden de izleyeceksiniz. Binanın dış cephelerinde e, L E D ışık sistemleri de mevcut. Bugün nedense konuşamadık. Nefes nefese kaldık. Hayırlısı diyelim ya. Alıcısına hayırlı olsun. Tam karşıda da orta kullanım W C'miz var. Hemen duşakabinimiz birebir şeklinde yapılmış. Tam karşıda gömme rezervuarımız. Burada da lavabo alanımız mevcut. Kat kalorifer sistemi yapılı durumda. üç artı bir dedik. Burada da on iki on üç metrekarelik bir yatak odamız mevcut. Tek açılır bir cam düşünülmüş buraya. Yani bina sertifikaları her şeyi alınmış durumda. Hiçbir evrak eksiği yok. Rahat bir şekilde bütün eşyalarınızı yerleştirebileceğiniz son yatak odamızı da tanıtalım. Burası ebeveyn banyolu. Burası tahminen on beş metrekare civarlarında. Herhangi bir eşya dizaynında bir sorun yaşamayacağınız oda, oda büyüklükleri mevcut diyelim. Son olarak da ebeveyn banyomuzu tanıtalım. Burada duvardan duvara yapılmış bir duşakabinimiz, gömme rezervi var. Lavabo alanı da hemen burada düşünülmüş. Yani ev sıfır, hiç kullanılmadı, masrafsız. Toplamda altı adet vardı. Bunların dört tanesi satıldı, iki adet kaldı. Fiyat olarak bence makul rakamlarda, alınabilecek rakamlarda. Ee, son olarak da balkon alanına çıkalım. Burada da videomuzu sonlandıralım diyelim. Dediğim gibi acıyı hep beraber yaşıyoruz. Kaybettiğimiz tüm vatandaşlara tekrardan Allah'tan rahmet diliyoruz. Havamız soğuk. Ee, onların acısı bizim acımız diyelim. Alıcısına hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın.